Arkadaşlar bugün PES oynuyoruz. Yani diğer adıyla eFootball. Şimdi yani oyun çok güzel bir futbol oyunu. Tavsiye ettiğim bir oyun. FIFA'ya mantığı FIFA'ya benzer. Hemen kadromu göstereyim size. Kadromda takım oyun tarzı seviyem 100. Kolektif gücüm 200, 2644. Yani güzel bir kadrom olduğunu düşünüyorum. Şöyle hemen videoyu durdurup bakabilirsiniz kadroma. O yüzden ben hızlıca geçiyorum kadromu. İlk videom olduğu için hemen ben bir çok normal bir maç oynayacağım. İlk videom olduğu için. Ama bu seri, bu artık PES serisi başladı. Bundan sonra arkadaşlarımla kapışma yapacağız PES'te. Ve böyle normal maçlar oynayacağız. Bazen de antrenman yapacağız birlikte. Böylece PES serisini başlatmış oluyorum. Şimdi hemen bir maç oynayacağım. Yani normal, düzgün bir maç oynayacağım. E-Futbol Ligi'nden. Arkadaşlar şimdi eşleştik. Yani rakip Galatasaray yapmaya çalışmış ama takımı Barcelona, ama rakip bence Galatasaraylı. Çünkü tüm oyuncuları neredeyse Galatasaraylı. Evet, Galatasaraylı tüm oyuncuları. Sadece yedekleri değil. Yani güçsüz bir rakip bize göre. Bakıyoruz hemen 2644 bizim kolektif gücümüz. Rakibin 200, 2201. Yani kolay geldi bize. Kolay bir rakip. Hemen maça başlayacağız. Umarım güzel bir maç olur. Hemen yükleniyor oyun. Yüklendi oyun. Şimdi maç başlıyor. Hemen. Pratik. Maçın başlamasını bekliyoruz. Evet, güzel bir oyun yani, tavsiye ediyorum. Ve şimdi forvetimdeki Mbappe maçı başlatıyor. Maç başladı. Mbappe yine oynadık. Kaptırdık topu. Rakip iyi geldi. Şimdi Icardi, aman Icardi, aman aman Akgün. Yunus Akgün. Yunus Akgün'ü kapat bilin. Aa, geçti. Hakan, Hakan. Oo hocam faul yok mu? Lucas Torreira, aman aman aman. Keylor Navas. Nelson, Blind, Blind. Alamadı topu Blind. Dries Mertens, Dries Mertens. Güzel blokladı Bruno Fernandes. Yunus Akgün, Van Aanholt'a, Van Aanholt. Oo, yani çok iyi vurdu. O neydi öyle? O neydi öyle? Füze geldi kaleye ama Keylor Navas. Sacha Boey'i kullanacak.
Yunus Akgün'e ama Hakan. Hakan niye alamadın? Hakan Blind'e. Blind. Kaptırdı Blind. Bir çıkamadık ya Salih. Salih Neymar. Neymar git. Neymar git. Neymar. Neymar. Neymar gidiyor. Neymar. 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 Neymar Abdülkerim Bardakçı'dan sıyrılabilecek mi? Neymar git. Neymar vur. Neymar kaleci. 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 Ya kötü vurdum da. Yakındayız ya. İyi vurmadım ya. Neyse. Şimdi yine Muhammed Salah, Bruno. Salih Özcan. Salih. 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 Hakan aldı. Hakan Çalhanoğlu. Hakan. Hakan o ne ya? O ne ya? Çok kötü vurdum. Çok kötü vurdum. Gerçekten çok kötü vurdum ya. Hemen Neymar'a. Neymar. Neymar. Ne yaptın Neymar? Ne yaptın Neymar ya? Ha yine aldık. Yine aldık Mbappe. Neymar'a. Neymar. Neymar. Ya Neymar. Nelson'a kaptırıyorsun topu. Sergio Oliveira. Mauro Icardi. Icardi. Yunus Akgün. Blind al. Blind ver. Neymar. Neymar, Mbappe. Mbappe al ya. Mbappe al ya. Salih Özcan. İndiremedi. Salih. Blind. Niye? Yine Neymar'a. Yok, Hakan'mış. Hakan, Neymar. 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 Neymar git. Neymar. Neymar. Yerden ver. Ya o ne Neymar ya? Çok sinirlendim bu maç Neymar'a ya. Aha Mbappe. Mbappe. Çok güzel bir gol attık. Mbappe ile. Evet, klasik sevincini yaptı Mbappe. Çok da güzel bir gol attı, baksanıza. Tabii biraz geçti ama. Şimdi Mauro Icardi. Lucas Torreira. Van Aanholt aldı Salah. Bardak Abdülkerim'e geçti. Salah. Salah. Salah ver koçum Mbappe ya. Mbappe ya. Rezil oldun ya. Kafaya kalkamadı ki Mbappe. Mbappe, Salah, Salah, Salah geçti. Salah verdi. Hakan vurdu. Oo! Mbappe. Ya Mbappe boş kaleye kaçırdın ya. Bir kontrol edemedi Mbappe.
Van Aanholt. Hocam hiçbir şey yok ya. Şimdi kullanacak rakip Sergio Oliveira kullanacak. Blind. Neymar şimdi Mbappe offside'da mı? Değilmiş. Mbappe hadi at Salah ya. Attı kral. 2-0 oldu. Evet, yine bir klasik sevinç. Salah'tan. Yani iyi de asist geldi aslında Mbappe. Yani çok iyi paslaştık. Mbappe verdi. Salah boş kale zaten. Salah'ın yaptığı çok da bir şey yok ama pas iyiydi. Pas iyiydi. Mertens ve ilk yarı bitiyor. 2-0 öndeyiz. Rahatız. Kısayız, rahatız. Şimdi Fatih mi? De Paul'u koyalım ya. Kim yerine koysam? Hadi Bruno Fernandes yerine koyayım. Hakan seviyorum. Şimdi bekliyoruz rakibi. Maç tekrar başladı. İlk yarı bitmişti. Şimdi güzel verdi. Icardi kapat. Aldık. Aldık. Salah git. Salah. Salah ya. Salah. Salah ya. Neyse. Bir şey olmaz. De Paul. Dani. Dani Van Aanholt'a doğru. Salah. O. De Paul yine Salah. De Paul kaç ya. Kerem. Dani. Ya Kerem iyi geçti. Salih. Kerem yine Kerem. Salih. Yine Salih. Van Aanholt kullanacak taç atışını. Ne yaptı öyle? Mertens'e geldi. Aman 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 Salih. Mbappe, Mbappe gidiyor. Mbappe kaç oğlum. Ya Sacha Boey iyi, çok iyi kapattı bu arada Sacha Boey. Yani ilk defa buradan gol denemeye çalışanı gördüm. Çok garipti. Salah, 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 Salah. Ya Abdülkerim Bardakçı. Taç attı. Şu an oyun durmuş gibi. Biz domine ettik oyunu. Derken topu kaptırdık.
The attendance for this match was 71,550.
Neyse. Salah, Mbappe, Hakan, Hakan, Hakan. O! Ne oluyor ya Muslera?
Dani. Depol kapat Depol. Ya Depol ya. Yani 65. dakikada şu an çok sakin oyun. Hadi Van Aanholt. Allah taçı kullandılar bu arada. Aman Yunus. Yunus. Yunus aldık Ramos. Ramos verdi Neymar. Aa, Neymar çok yorulmuş. Allah. Neymar gel. Geldi Sacha Boey'e. Hop Neymar hareket. Hocam faul var. Neymar. Hocam hocam hocam. Hocam. Neyse Dani aldı. Ah Salah. Van Aanholt. Yani hocam offside taktiği yaptık. Arkadaşlar ben bir Fatih ile Neymar'ı değiştireceğim. Tamam. Devam edebiliriz.
Substitution on the field. Number 20.
Hemen ileriye doğru atalım.
Coming on to replace him is number 8, Ansu Fati.
Mbappe. Vurdu kafayı Mbappe. Lucas Torreira'ya gitti ya. Van Aanholt yine Salih. Salih. Oh, yine Abdülkerim. Yunus. Yunus'a. Oo, çok iyi geldi Blind. Hakan çalım attı. Fatih gider. Fatih rahat. Rahat. Allah kaptı ya. <laughs> Hocam ya. Abdülkerim iyi oynuyor yani bu maç aslında. Çok iyi oynuyor. Sacha Boey. Sacha Boey. Dani. Dani. Mbappe. Mbappe şimdi Salah. Mbappe. Mbappe gelseydi goldü ama gelmedi. Teze Mbappe yine gelmedi. Dikti yani. Adam dikti direkt. 87. dakika. Bu dakikalarda iyice yavaşladı oyun. Yani çok yavaş gidiyor. 2-0'dan sonra ben de tempoyu arttırmadım açıkçası. Mbappe! Ah, çok iyi hamle yaptı ama devam ediyor. Mbappe! Muslera ya.
1 minute added time.
Ramos. Ve maç bitti. Ve maç bitti. 2-0 yeniyoruz. Kolay bir maçtı açıkçası ama e-futbolda videodaki ilk maçım oldu. Bundan sonra e-futbol videoları geleceğini düşünüyorum. Böyle bir de oyuncu derecelerini göstereyim. Maçın adamı Muhammed Salah bizden.
Yani iyi bir maç oldu. Yani bugünlük bu kadardı arkadaşlar. E-futboldaki ilk videom oldu böylece. Sağlıkla kalın. Bay bay.